Herkese merhabalar, ben Bettangora'dan Egemen. Betta Genetiği bölüm 2 ile karşınızdayım. Facebook'ta gruptan bir soru sordum. Bölüm 2'de neyi inceleyelim, ne üzerine konuşalım diye. Çok fazla Half Moon plakat geldiği için bu bölümde biraz Half Moon plakatlardan bahsetmek istiyorum. Hem ilk bölümde dragonlarla bir renk varyetesinden bahsetmiştik. Bu sefer de Half Moon plakatlarla bir kuyruk varyetesinden bahsetmiş olalım. Kuyruk varyetelerinin ilki olduğu için bir Half Moon plakatlara girmeden önce genel anlamda kuyruk varyetelerinden bahsetmek istiyorum. Kuyruk varyetelerini basitçe iki şekilde sınıflandırıyoruz aslında. Single tail ve double tail, yani tek kuyruk ve çift kuyruklar. Aynı şekilde long fin ve short fin, yani uzun ve kısa kuyruklular. Bugün bahsedeceklerimiz ise aslında bir single tail short fin olan half moon plakat varyetesi. Half moon plakatlara girmeden önce bu balıkların vahşi ataları olan normal plakatlardan, wild type plakatlardan bahsetmek istiyorum. Wild type plakatlar yüzyıllar boyunca Tayland'ın yerlileri tarafından alınmış, beslenmiş, üretilmiş, bazen zevk için, bazen hobi için, bazen dövüştürülmek üzere yetiştirilmiş balıklar. Aslında plakat da Tayland dilinde ısıran balık anlamına geliyor. Bu plakatlar birbiri arasında üretilerek önce veil tail'lar ortaya çıkıyor, oradan deltalar ortaya çıkıyor, kuyruklar gitgide açılarak half moon'lar ortaya çıkıyor ve half moon'ları tekrar plakatlarla kırarak half moon'ların kuyruklarını kısaltmışlar ve ortaya half moon plakatlar çıkmış. Half moon plakatı normal bir plakattan ayıran en önemli özelliği kuyruğunu tam 180 derece açabiliyor olması. Bu açımı da aslında artan kuyruk ışınları sayesinde, rayleri sayesinde yapıyor. Ona birazdan değineceğim. Aynı zamanda bu vahşi plakatların kuyrukları kenarları girintili çıkıntılı, tam böyle yuvarlak formuna değil, düzgün değil. Half moon plakatlarla bu da tam düzgün formuna kavuşmuş durumda. Dünyada aslında iki büyük organizasyon var. Betaları kategorilendirip kendi standartlarını belirleyip yarışmalar düzenleyen. Biri Amerika menşeli olan IBC, yani International Betta Congress. Biri de Avrupa menşeli olan Bettas for All'un kurduğu Holland Betta Show. Bizim bugün inceleyeceğimiz ve sonraki kuyruk tiplerine de referans olarak alacağımız standartlar aslında Holland Betta Show'un, yani Bettas for All'un, yani Avrupa standartları. Bu Holland Betta Show'un standartlarına göre Half Moon plakatları 3'e ayırıyoruz. Traditional plakatlar, yani geleneksel plakatlar, asimetrik show plakatlar ve simetrik show plakatlar. Ve vahşi tip plakat ile half moon plakat arasındaki farkı anlatırken aslında önce benim size rayleri anlatmam lazım. Yani ışınlardan bahsetmem lazım. Işınlar genellikle karıştırılır hobiciler arasında. Işın dediğimiz şey balığın arka kuyruğundaki Ana damarlardır. Genelde o ana damarların arasında kalan renkli kısımlar ışın sayılır, ışın olduğu düşünülür. Ancak ana damarlardır ışınlar ve bunlar gittikçe çatallanırlar. Birden başlayıp 2'ye, 4'e veya 6'ya bölünürler veya onlar da ondan sonra bölünebilirler. Bu bölünmeler doğrultusunda balık daha fazla kuyruk açmaya başlar. Ne kadar çok bölünürse ve fazla fazla bölünmelerde, gereğinden fazla bölünmelerde ise rose tail, feather tail gibi varyeteler de ortaya çıkabilir. Vahşi tip plakatlarda 8-9 adet ana ışın varken Half Moon plakatlara geçtiğimizde bunlar 12-13 adet ışına çıkıyor. Ve varyetesine göre de bunlar kendi arasında 2'ye, 4'e, 6'ya bölünebiliyorlar. Ve bu 8-9 adet ana ışın 12-13'e çıktığı için de balık 180 derece veya daha fazla kuyruk açabiliyor. Işının ne olduğunu öğrendiğimize göre traditional plakatlarla başlayabiliriz. Traditional plakatlar aslında ilk üretilen half moon plakat varyetesi. Çok ağır seleksiyon geçirmemiş, çok gelişmemiş bir varyete. Yine aynı şekilde 12-13 adet ışına sahipken bu ışınlar maksimum 2 adet çatallanıyor. Ve bu 2 adet çatallanmadan dolayı da genellikle over durumunu çok çok görmüyoruz biz bu balıklarda. Kuyruğunun formu ise tam yuvarlak formda veya maça formunda olabilir. Fark etmez. Traditional plakatlık durumu tamamen arka kuyrukla alakalı bir mevzu. Anal veya dorsal fin bunu etkilemiyor. Ama yine aynı şekilde hawk veya simetrik olabilir bu balıklarda. Bu da yine balığın traditional plakat olduğu gerçeğini değiştirmiyor. İkinci varyetemiz ise asimetrik show plakatlar. Asimetrik show plakatlar aslında tam gerçek half moon plakat varyetesi denilebilir. Asimetrik show plakatın traditional plakattan en büyük farkı arka kuyruğun alt ve üst köşelerinin yuvarlak hatlı değil keskin köşeli olması. Gerçek bir show half moon plakatın arka kuyruğunun köşeleri keskin olmalı. Yuvarlak hatlı olmamalı, içeriden renk kaybetmemeli. Yine 12-13 adet ana ışına sahipken bu ışınlar kendi aralarında 4'e hatta 6'ya kadar ayrılabiliyorlar ve bu ayrılma çok çok olduğu için genelde bu balıkları biz over formda görüyoruz. Aynı şekilde bu kuyruğun ucundaki keskinliğin kanıtlanmış bir durum olmasa da hawk formuna da ilgili olduğu düşünülüyor. Peki asimetri veya simetri neye bağlı dersek, bu balığın arka kuyruğuyla çok alakalı değil, anal finle, karın yüzgeciyle alakalı. Balığın karın yüzgeci eğer düz böyle simetrik paralel balığın vücuduna değil de çapraz açılı bir şekilde geliyorsa asimetrik diyoruz biz buna. Eğer balığın karnına böyle paralel düz şekilde geliyorsa simetrik diyoruz. Yani anlayacağınız üzere asimetrik ve simetrik show plakatın farkı da yine arka kuyruk birebir aynı olmakla birlikte karın yüzgecinin şekliyle alakalı. Simetrik show plakatlar aslında şu anda Half Moon plakatların veya beta'nın gelebileceği en büyük seleksiyonlardan biri. En yüksek grade'li balıklar sayılabilir aslında. Hobide çok yaygın değiller. Çok çok fazla üretilmiyor yurt dışında bile. Tam bir seleksiyonu sağlanmış değil. Ancak bence her üreticinin, her Half Moon plakat üreticisinin simetrik plakatlar üzerine çalışması gerekiyor. Bu konuda şekillendirmesi gerekiyor çalışmalarını. Kuyruk varyetelerine başlamışken diğer kuyruklara geçmeden bahsetmem gereken iki terim daha var aslında. Bir tanesi hawk, bir tanesi over. Over dediğimiz aslında anlayacağınız üzere arka kuyruğun 180'den daha fazla açılması. 180'den daha fazla açılan kuyruklara over half moon plakat diyoruz. Kısaltılması OHMPK. Hawk olayı ise balığın dorsal yani sırt yüzgeci ile ilgili. Sırt yüzgeci genelde balıklarda yuvarlak olmasına karşın hawk balıklarda balığın gövdesine 45 derece açıyla keskin yine köşeli kenarlı olur. Anlayacağınız üzere bir balığın hawk veya over olması balığın hangi plakat varyetesine ait olduğunu çok çok göstermiyor aslında. Hepsi hawk veya hepsi over olabilirler. Ancak traditional plakatlarda hawk ve over'lık olayı genelde rastlanmaz. Hawk ve over'lık olayı genelde simetrik veya asimetrik show plakatlarda rastlanır. Kısaca özetlemiş olursak da simetrik veya asimetrik plakatında traditional'dan farkı arka kuyruğunun alt ve üst köşelerinin keskin olması ve daha fazla ışına sahip olması. Bu yüzden de genelde over açılıyor olması. Kusura bakmayın, yine hazırlıksız çektim ben videoyu her zaman gibi. Biraz kafadan bilgilerle konuştum. O yüzden biraz karışık gelmiş olabilir ancak bundan sonraki videolara biraz daha hazırlanıp daha öncesinde bir metin hazırlamayı düşünüyorum. Bu konuda lütfen bana kızmayın. Evet, genetik serimizin ikinci bölümünün de sonuna geldik. Bu bölümde de plakatları işledik aslında. Half Moon plakatları işledik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size biraz da olsa katkısı olabilmiştir bu videonun. Eğer video biraz olsun işinize yaradıysa ve beğendiyseniz lütfen bize destek olmak için aşağıya yorum yapmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Yine aynı şekilde bize destek olmak için ve bu videonun daha fazla insana ulaşabilmesi için videoyu paylaşabilirsiniz kendi profillerinizde. Bugünlük de Bettangora'dan bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Beta ile kalın.